Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Bugünkü size tanıtacağım daire Tömük Klas sitesinde. Evet, burada birinci kat bir dairedeyiz. Burası toplam 12 katlı, 7 yıllık bir bina. Buraya biz eşyalı videosunu çekiyoruz fakat burası eşyasız bir şekilde satılacak. Gördüğünüz tüm eşyalar daire içerisinden çıkacak. Onu da başta söyleyelim. Evet, sitemizde havuzumuz, aquaparkımız var. Burada çocuk oyun parkımız var, basketbol sahamız var, geniş peyzaj alanımız var, açık otoparkımız var. Şok, BİM, A101 marketlere yürüme mesafesinde 50 metre mesafede, sağlık ocağına 50 metre mesafede, camiye ise 100 metre mesafede, Anoyla ise 150 metre mesafede. Her şeyi söyleyelim baştan. Buranın fiyatı da 2,5 milyon, eşyasız bir şekilde satılmakta. Biz balkon alanından başladık. Gördüğünüz gibi balkon alanı gayet geniş, güzel. Burada bir şark köşesi masamız var. İki tane de arkada sandalyelerimiz var. Ona rağmen güzelce geniş. Zaten bu balkon da camla kapatılmış. Burada çift balkon, çift banyo, giyinme odasına kadar her şeyimiz var ve burada yeniden hiçbir masrafınız yok. Onu da söyleyelim. Şöyle bir daire içerisine geçelim. Evet, salonla mutfak burada bileşik. Gördüğünüz gibi buradaki dolaplarımız olsun yeni yapılmış. Zaten kendisinde belli ediyor. Bu alanda zaten gayet geniş, güzel. Şunu da söyleyelim. Dairemiz 3 cepheli. Güney, batı, kuzey cepheli. Dairemiz toplamda 3 cepheli. 7 yıllık bir bina. Aidatımız da 1000 TL burada. Evet, bizim daire girişimiz burası. Hemen girişin sağında 3 tane vesti. Burada vestiyerimiz var. Onun da tam karşısına aynalı. Hatta burada da son rötuşları yapmanız için güzel böyle bir aynalı dekoratif vestiyerimiz var diyebiliriz. Evet, şöyle bir holden en sona doğru git. Burada da genişçe güzel bir holümüz var. Gördüğünüz gibi zaten hemen sağ taraftan devam edelim. Burası bizim ortak kullanım banyo WC alanımız. Evet, bu alanda diğer dairelere göre yeniden yapılmış, yeniden tasarlanmış. Burada duşakabinimiz var. Gördüğünüz gibi fayanslar falan güzel. Evin içerisinde herhangi bir boyaya ihtiyaç yok. 7 yıllık bina olmasına rağmen fakat mülk sahibi burayı tertemiz bir şekilde kullanmış. Ekstra sizin yapmanız gereken hiçbir tadilat işlemi yok. Onu da söyleyebilirim. Evet, burası normalde çamaşır makinesi yeri. Fakat onlar kirli çamaşır sepeti olaraktan yapmış. Çünkü çamaşır makinesi ne yapmışlar? Almışlar en arka ikinci balkona koymuşlar. Buradan hemen devam edelim. Sol taraftan burası bizim çocuk odamız. Çocuk odamızın da alanını görüyorsunuz. Zaten gayet geniş, güzel. Burada 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Yatağımız 1,5 kişilik yatak olduğu zaten belli. Burada yine bir komodinimiz. Burada da yine şifonyerimiz, her şeyimiz var. Yine bu alanda gayet geniş, güzel. Zaten güneş açısı olsun, burada ışıklar olsun filan çok güzel. Yine 12 milimlik burada Erkan'ın güzel bir ısı camları mevcut. Buradan sonra şöyle bir yatak odasına geçelim. Yatak odasında alanını görüyorsunuz zaten. Şöyle bir gösterelim. Yatak odasında alanı gayet güzel, geniş. Burada spot yerlerimiz de var. Fakat bağlanılmamış burada. Ama holde filan oturma odasında spot yerleri burada bağlanmış durumda.
Şunu da söyleyelim. Her odada penceresinde sinekliğimiz de burada mevcut. Burada böyle bir gömme dolabımız var. Buradan sonra da burası bizim ebeveyn banyomuz ve giyinme odası olaraktan tasarlanmış. Fakat ebeveyn banyosunu aktif olaraktan kullanmadıkları için ekstra eşyalar koymuşlar kiler niyetine. Burası da bizim giyinme odamız. Yine bu alanda bence gayet güzel, şık olmuş. Burası da bizim dediğim gibi ikinci balkonumuz. Burada da balkona da ekstradan böyle dolaplar falan yapılmış. Çok güzel böyle. Vallahi bunlar dünyanın yükünü alır ya. Bunlar kadınların arayıp da bulamadığı şeyi vallahi dolaplar. Dolaplar, dolaplar, dolaplar. Ne yazık ki yeni yapılan hiçbir dairede de bu kadar fazla dolap yok. Burada çamaşır makinemiz, kurutma makinemiz, her şey de burada konulmuş. Dedik ya her penceremizde sinekliğimiz var. Evet, kapımızda da var. Birinci balkonumuzdaki kapımızda da büyük bir yine şeyimiz vardı. Sinekliğimiz vardı. Evet, burası için ve daha fazla detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Masrafsız bir daire, 7 yıllık olduğuna bakmayın. Cidden masrafsız bir daire. Gelip artık eşyalarınızı koyup buraya oturabilirsiniz. Denize mesafeyi söylemedik. Tam da onu unutuyordum. 550 metre denize buradan mesafemiz var. Tömük sahilini de biraz bahsedelim. 2,5 kilometre uzunluğunda çok güzel kumlu bir sahil. 0530 253 26 24 telefon numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.